Başlayalım yavaş yavaş. İzleyicilerimiz de geliyor. Lütfen sorularınızla, yorumlarınızla da bize katılın. Böyle interaktif gidelim. Tabii şimdi Galatasaray için artık sezon bitti. Ama bizim başlığımız biraz Kerem Aktürkoğlu üzerinden konuşalım istiyorum. Dün bir paylaşım yaptı Kerem Aktürkoğlu. Kimse ne olduğunu tam anlayamadı. O yüzden istihbaratlara biraz ihtiyacımız var. Sanki bir e, sezon değerlendirmesiymiş gibi başlayan ama sonunda da bir veda ve mesajı mı acaba hissi uyandıran bir paylaşımdı. Hem Instagram'dan yaptı hem Twitter'dan yaptı. Üstüne basa basa bazı şeyleri vurgulamış gibiydi Mehmet ama nasıl yorumlamak lazım? Senin istihbaratın neler? Soralım.
Şimdi sen de lütfen mütevazı olma. Bu medyada en yabancı dile hakim kişilerden birisi. Sana şunu sorayım ben direkt. O yaptığı Türkçe açıklamanın bir de İngilizce paylaşımı yapıldı.
Evet.
Yani kariyerini Galatasaray'da devam etme üzerine kuran bir oyuncu bir de İngilizce paylaşım yapmazdı. Veda mesajı değil, çok net bir ayrılmak istiyorum mesajı. E zaten bizlerin genel istihbaratları da Galatasaray muhabirlerinin, sırf benim değildir, diğer meslektaşlarım da muhakkak duymuştur. Bir aydır oyuncular aralarında yaptıkları sohbette bu kriz ortamının yeni sezonda da e, dağılmayacağı. Nedir o, açalım. Seçim süreci A'dan Z'ye belirsizlikler yaşandı. Başkan belli değil, hoca belli değil. E, takım yani yeni bir hikaye bence zor yazar Galatasaray kolay kolay. Galatasaray'ın bu saatten sonra yapması gereken bence bir yapılanma. Nedir o yapılanma, onu da açalım. Ünal Karaman'ın Trabzon'da, Samet Aybaba'nın Beşiktaş'ta yaptığı gibi artık hani bence Galatasaray'ın kısa vadeden ziyade bir uzun vade ve bu sancılı geçecek. Yani e, bir artık kulübün o kadar eski bir mali gücü yok. Sil baştan Dursun Özbek Tudor dönemi kırk milyon euroya kurulan kadro gibi. Ve e, şunu da unutmayalım e, Sinem, bu ligimizde rekor satışları oldu ama bir, pandemi sonrası o rakamlar hep azalmaya başladı.
Evet.
İki, e, Cenk Tosun Everton'a Süper Lig'de attığı gollerle transfer olmadı. Şampiyonlar Ligi'nde attığı gollerle transfer oldu. Yani Galatasaray
Namağlup lider sezondu o. Bazen unutuyor insanlar hangi sezon olduğunu.
tabii yani tamam Badou Ndiaye de e, Stoke City'ye gitti ama o dönem o dönemler Dembele'ler, Vinicius'lar hep anormal paralar Coutinho'ya falan veriliyordu yani. Şimdi kimse vermezdi on altı milyon euro. Şuna geleceğim. Galatasaray seneye Avrupa'da yok. Yani bu yaz teklifi aldılar aldılar oyuncular ve Kerem dışında bir isim daha ekleyeyim, Marcao. Marcao'nun öyle ya da ya da ben sana şunu sorayım. Marcao İtalya ya da İngiltere'de orta seviye bir takımda şu performansı gösterse Brezilya milli takımından teklif alır mı almaz mı? Bak yüzde yüz alır demiyorum ama bence yine bir alma ihtimali var.
Ama evet, yani kadro en azından bir aday kadroda olur yani.
E, artı e, hani Türkiye'de işte en tam zamanları Talisca bile. E, e, zar zor sanki bir tane ama çok zor alabildi o teklif yani.
Almıştı, evet.
Bizim ligden olmuyor. Neye geleceğim? E, Katar'da Dünya Kupası var. E, iki bin yirmi iki yani kendini Marcao'nun yerine koy. Bu sene transfer oldun oldun. Bir sene Avrupa'da yoksun. E, fiyat düşecek e, her anlamda. Artı bu saydığım Kerem Marcao'nun yıllık ücretlerini bir hatırlatalım. Kerem sekiz milyon T L, Marcao bir nokta iki milyon euro. Çok rahat Avrupa'dan kendilerine bu parayı verecek kulüp bulabilirler. Yani bence en olası senaryo şu an e, bu yaz transfer dönemi ama bu demek değil ki Galatasaray ilk teklife sekiz dokuz on milyon eurolara bu iki oyuncuyu satacak ama en önemli iki oyuncusu kabul edelim. Ve oyuncular gitmek istiyor yani Kerem Marcao'yu daha da çoğaltırız. Hatta yani bence iyi teklif alsalar Taylan Berkan da gitmek ister. Kolay değil. E, bütün sezonun faturası size gö- kesiliyor. Kum torbası görevindesiniz şu an.
Tabii.
Herkes hıncını sizden çıkartıyor. Ki ben ikisinin de karakterli oyuncular olduğunu düşünüyorum. Ben Galatasaray'da oyuncular gördüm. Yıldız statüsünde olup iki ıslıkta toptan kaçan, sorumluluk almayan Taylan Berkan bence yine karakter koydular.
Doğru.
Ha, başarısız oldular ayrı konu ama en azından sorumluluktan kaçmadılar diyeyim. Sözün özü e, yani Kerem Marcao en önemli iki oyuncu olduğu için söylüyorum. Çoğu oyuncu ayrılmak istiyor ama on bir Haziran'ı bekleyeceğiz Sinem. Özellikle Kerem ve Marcao için. Ben zannetmiyorum şu an Cicaldau'ya afak konuşuyorum. yedi sekiz milyon teklif gelsin. Yeni yönetim beklenmeden satılır. Aynı şekilde Morutan'da ama bu isimler, bu isimler Kerem Marcao olursa yeni yönetim hesabını sorar, camia da hesabını sorar.
Değil mi?
on bir Haziran'ı bekleyeceksiniz. Kerem burada. Bu açıklama üzerine kafa yorulmuş bir açıklama. Son maçtan sonra spontane yazılmış bir açıklama değil.
Yok, çok belli bir yazılmış bir metin var ortada yani.
Çoktan niyetlenip tabii o İngilizce çevirisi yapılmış.
O notlara kaydedilmiş değil mi?
Profesyonel,
<chuckles>
tabii profesyonel destek alınmış. Çok net gitmek istiyor. Ben kulüp ismi açıklayayım. Bende iki kulüp var. Zaten bu bir kulübü hepimiz biliyoruz. Lyon. Scout şefi Bruno Cheyrou'yu Beşiktaş maçına yolladı. Barcelona maçına kalmana gerek yok dediler. Yani Kerem için bir teklif yapılacak. Diğer kulüp Brentford diyorum. Sebebi şu: Halil Dervişoğlu'nu sezon boyu takip ettiler kiralık oyuncuları olduğu için. Scout ekibi direkt e, Kerem'i oraya yazdılar. Sonuçta her maç e, Kerem de fark ediliyor. Sözün özü Kerem'e teklif gelecek. Şu an yazılı bir teklif yok ama şu an yazılı bir teklif olsa da ben Burak Elmas yönetiminin Marcao ve Kerem konusunda inisiyatifi e, yeni yönetime bırakacağını düşünüyorum. Galatasaray bu kadar kötü bir sezon finali yapmışken de ben zannetmiyorum böyle astronomik on beş yirmi milyon eurolar gibi teklif gelsin hemen değerlendirin.
Tabii.
O yüzden biz on bir Haziran'ı bekleyeceğiz ama en azından niyeti söyleyelim. Kerem net şekilde ayrılmak istiyor.